Bu pankart nereye gitti? Osman abi, gelin damat da yok.
Hı hı.
Bunlardan dolayı geldim.
Evet, yaş itibariyle çok endoskopiden önce ilaç e, önerebiliriz size. Ailenizde bu şekilde şikayeti olan var mıydı daha önce? Mide kanseri vesaire.
Yok, şu an kadar bir rahatsızlık yok.
Yok, tamam. Ee, gene de endoskopi önerim bir Helicobacter pylori açısından. Endoskopi yapalım. Ondan sonrasında da tedavinizi planlarız.
Olur hocam, nasıl?
kırk yaş üstü hastalarımıza ilaç kullanımına rağmen e, şikayetleri geçmezse endoskopiyi tarama olarak öneriyoruz. Yine elli yaş üstü hastalarımızın şikayetleri varsa ya da yoksa kolon kanseri taraması için gaytada gizli kan pozitifliği olan hastalarımıza da özellikle kolonoskopiyi öneriyoruz. E, bugün itibariyle endoskopi ve kolonoskopiye Siverek Devlet Hastanesi'nde başlamış bulunuyoruz tekrardan. Bu süreçte emeği geçen bütün e, hocalarımıza da teşekkür ederiz.